yirmi yedi Mayıs Pazartesi gününden hepinize selamlar. üç maç bu videoda var. Bu video herkese açık. üç maçta YouTube katıl özel videosunda var. Kanala katıl yapmak için açıklama açıklamada bulunan linki kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle hemen videoya başlamadan şöyle söyleyeyim. Videoyu beğenelim, herhangi bir yorum yapalım. Bir de şuradaki abone ol butonuna basalım. Amacımız keşfet, daha çok insana ulaşabilmek. Dün de on iki maç verdim iki videoda, toplam onu tuttu, bence gayet iyi. Sadece Napoli maçı kötüydü. Yani Napoli'yi üst dedim. Maçı sıfır sıfır bitirdiler. Enteresan. Bir de Utrecht maçını yakalayamadık. O maç da bir bir bitti ama yani üç üçlük dört üçlük maçı bir bir bitirdiler. Hollandalılar hep söylüyorum gole yakın oynuyorlar ama beceriksizler, yapacak bir şey yok. on ikide on gayet iyi bence. Şimdi birinci maçım Norveç'ten Mjondalen Moss maçı. Bunların gol ortalaması zaten üç buçuk bu sezon. Özellikle deplasman takımı Moss tam bir üst takımı. Ben deplasman takımına güvenerek bu maç iki buçuk üst olur diyorum. Birinci maçım Mjondalen Moss iki buçuk üst. İkinci maçım Fortuna Düsseldorf Bochum maçı. İlk maçı üç sıfır Düsseldorf Bochum deplasmanında kazandı. Ben o maçı izledim. Yani ilk yarıdan üst olacak maçtı ama Bochum gole yakın başladı. Bochum daha iyi başladı. Saldırdı. Golleri Düsseldorf buldu. Şimdi üç sıfır kaybetmişsin. Deplasmana gidiyorsun. Play-out maçı. Varını yoğunu ortaya koyman lazım. Bochum buradan tur alamaz. Yani üç sıfırdan turu çevirmek çok zor. İmkansıza yakın bir şey. Çok büyük takım olman lazım ama Bochum her şeyini ortaya koyup en azından gol yapar. Maçın üste götürülmesine katkıda bulunur diye düşünüyorum. İkinci maçın Fortuna Düsseldorf Bochum maçı iki buçuk üst. Üçüncü ve son maçım Fas Ligi'nden Mas Maghrib Hassania maçı. Bunları yorumlara yazacağım. Evin yani Mas Maghrib'in iç sahada oynadığı maçlarda gol ortalaması iki nokta dört. Bu maçın bir buçuk üst oranına bir otuz dört açmışlar. Ben bir otuz dört için iki gol riskine girilir diyorum. Zaten fikstür de bugün iyi değil. Bu maçı seçtim o yüzden. Mas Maghrib Hassania maçına da bir buçuk üst diyorum. Toplam üç maçım var. Mjondalen Moss maçı iki buçuk üst. Fortuna Düsseldorf maçı, Fortuna Düsseldorf'la Bochum maçı iki buçuk üst. Fas'tan Mas Maghrib Hassania maçına da bir buçuk üst diyorum. üç maçta dediğim gibi katıl ekibinin videosunda var. Onları da görmek istiyorsanız kanala katıl yapabilirsiniz. Hepinize bol şans diyorum. Görüşürüz.